Bugün biz havuza giriyoruz.
Yes.
Bakın ben bunun için aldım. Ha? Yanındaki
Arkadaşlar ben de bunun için aldım.
bunu bunun içine dolduracağım. Abimin kafasına böyle dökeceğim.
Su soğuk mu Ali İmran?
Birazcık.
Evet.
Anne oturabilir miyim?
Evet arkadaşlar biz bugün balkona havuz kurduk.
Evet.
Oturabilir miyim?
Evet. Aliş'le Aslı'nın odasını toparlarken havuzlarını bulduk kutuda. Onlara bugün havuz kurduk.
Çok aldı
Soğuk mu su çocuklar?
Evet. Hazırım. Gerçekten doldurmak istiyorum. Abi gitti.
Sen mi? Aslı otur otur.
Aslı oturun bakalım suya alışın. Böyle oturup kalkarsanız suya alışamazsınız.
Hmm.
Arkadaşlar bir de bugün hava çok rüzgarlı.
Benim bebeğim nerede?
Üşüyorum.
Benim bebeğim.
Havuz kurup kurmamakta kararsız kaldım. Ama Aliş'le Aslı çok istedi havuz kurmamızı. Size yeni bir video olsun diye havuz kurduk değil mi Aliş?
Hı hı.
Alıştın mı Aliş suyun sıcaklığına?
Evet.
Ay Aslı hala alışamamış.
Şimdi.
Arkadaşlar bakın bebek yüzüyor.
Aa, ayağım dondu.
Bebeğin bir adı var mı Aliş?
Evet.
Ne onun adı?
Evet.
Ateş.
Ateş.
Anneciğim benim de kızımın adı Elsa.
Elsa.
Hayır aslan ya.
Yavru daldı daldı. Çıktı.
Anne bakar mısın içine su doldu.
Evet.
Bunu alayım da abime. Arkadaşlar bakın bu, bu benim çaydanlığım. Bakın şimdi.
Hayır Aslı öyle yapmıyoruz. Hayır öyle yapmıyoruz.
Abim de yaptı.
Hayır Aliş öyle yapmıyoruz. Güzelce oyun oynuyoruz.
Oh. Doldum.
Bir doldurdu.
Anne bak bebiş atlayacak burada.
Evet arkadaşınıza suyun soğukluğunu anlatabilirsiniz. Oyuncaklarınızı söyleyebilirsiniz tek tek. Tanıtın.
Bunun adı bunun
Üşüdün mü Ali İmran?
Anne bunun adı Rex. O bunun içine içi su dolmuş.
Ali şu anda oyun oynuyor.
Anneciğim şu, şu an bunun içi su dolmuş.
Anne oldu üşüdüm.
Üşüdüysen çıkalım havuzda.
Benim havlum vardı çantamda. Onu getir anne. Bana anne ablası. Onu getir anne.
Do do do.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben ne yapıyoruz?
Gideceğim ben.
Bunun içi su dolmuş.
Oo. Hı.
Hayır ben yapıyorum. Böyle bir birini dökeyim mi? Yanmaz.